Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. altıncı derstesiniz. Bu derste İtalyanca isimlerin çoğullarıyla devam edeceğiz. Hemen ortak ilerleyebilmek için başlığımı atıyorum arkadaşlar ve siz de takip edebilirsiniz buradan. altıncı ders, İtalyanca isimlerin çoğulları. İkinci ders olacak bu. O yüzden Roma rakamıyla ikiyi yazdım. Şimdi ilk olarak şu konuyla başlayacağız. İsimlerin çoğullarını yaparken çoğul olunca değişmeyenlere şöyle bir bakacağız. Bunu hemen hep birlikte inceleyelim. Çoğul olunca değişmeyenler. Bunları şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Üç ana gruba ayıralım. Mesela birinci grup şöyle olsun. Bunu da farklı renkli kalemle yapmaya çalışayım. Turkuaz renkli kalem belki tebeşir iyi olabilir. Bir diyeyim. Genellikle yabancı kökenli olup genellikle yabancı kökenli olup kökenli olup virgül koyuyorum. Ee, sessiz harfle biten isimler. Sessiz harf ile bitenler. Hemen böyle devam edeyim. Burayı da şöyle yapalım. Hemen sağ tarafını da böyle yeşil renkli bir tebeşir alayım. Buraya bir başlık atayım arkadaşlar. Tekil. Buraya da çoğul diyeyim. Bunun altına yazacağım. Siz de buradan takip edebilirsiniz. Beyaz renkli tebeşirimi seçiyorum. Ve örneğin ilk ve belki de en çok duyduğunuz film. Film aynı Türkçe'de de olduğu gibi film anlamına geliyor. Zaten internasyonel bir kelime. Filmin başına da il ekini ekliyoruz. Çünkü eril bir isim. Çoğul haliyle i film. Değişmiyor arkadaşlar. Burada amacımız neydi? Genellikle yabancı kökenli olup sessiz harfle bitenler ve yabancı bir köken ve sessiz harf bize bu konuda bir bilgi verdi. Film, film demek. İkinci maddeye geçelim ya da ikinci e, gruba geçelim. Tek heceliler. Tek heceliler diye yazıyorum. Hemen de efendim beyaz renkli tebeşirimi seçtim. Mesela arkadaşlar tanrı ya da kral anlamına gelen R. R eril bir köken, il R olarak oluyor ve çoğul da arkadaşlar sadece artikeli değişiyor. I, R olarak karşımıza çıkıyor. Misal kısaltılmış isimlere bir de bakalım. Daha önceki derslerimizde de bunlara bakmıştık sizlerle birlikte. Kısaltılmış isimler diyorum. Kısaltılmış isimler deyince aklımıza neler geliyor? Mesela fotografiyadaki foto, Sonrasında bu bir, bir tane örnek yeterli. Aynen dersin genel işleyişini engellememek açısından ya da yani diğer konulara da zaman kalsın diye bu videoda e, fotografiyayı kullanacağım. Mesela fotografia A ile bitiyor ve dişil bir isim. Ama biz şu anda o kadar bunu kısaltmışız ki İtalyanca'da foto diyoruz ve la foto oluyor arkadaşlar. Yani bunun fotografiyasını grafiği kesiyoruz. Sadece foto oluyor. Çoğunluğu da aslında le fotografie ama fotoyu alıyoruz. Yani aslında e, dil söylenişinde değişmiyor ama bu şekilde üç ana grupta inceleyebiliriz buradaki gördüğümüz konuları. Şimdi e, aynı önceki derste olduğu gibi böyle geniş bir tablo yapacağım sizlere ve e, bu tablo eril isimleri ilgilendirecek. O yüzden belki de aynı renk tebeşirle olabilir. Aynen. Bunların hepsinin eril olduğunu e, hatırlatmak için şöyle bir şey yapacağım. Eril isimler özel durumlar diyeyim arkadaşlar. E, isimleri unuttum. Hemen tebeşirimle hop burayı sildim. Tekrardan kaleme aldım. Eril isimler özel durumlar diyeyim arkadaşlar. Bunu aynısını dişil isimler için de yapacağım. Eril olduğu için tekrar tekrar yazmıyorum. Sadece arkadaşlar tekil ve dişil diye iki ana sütuna böleceğim burayı. Aynı biraz önce yaptığım gibi buraya diyorum ki tekil, buraya da çoğul diyorum. Zaten bizim amacımız İtalyanca'daki çoğul isimleri, çoğulu nasıl oluyor onu analiz edebilmekti. Önceki derslerde hatırlarsınız şey demiştik. Sonu i ile biten, düzeltiyorum, sonu o ile biten, sonu a ile biten, sonu e ile biten isimlerin çoğullarına bakmıştık. Burada da diyoruz ki son hecesi ya da sonu örneğin io ile bitenler nasıl olabilir ve bunu nasıl şekillendirebiliriz? Misal şöyle bir şey yapalım sizlerle birlikte. Mesela io ile bitenler. Il, um, mesela fil, filio. Aynen filio burada güzel bir anlam. Filio erkek çocuk demek arkadaşlar. Hemen şuradaki o'nun yanında bir de i olacak, kusura bakmayın. Bunu unutmuşuz. Hop, kalemimi de seçeyim. Tamam. Filio erkek çocuk demek. Ee, ve de o ile bittiği ve eril olduğu için arkadaşlar artikeli zaten il. Il filio. Erkek çocuğun çoğul hali i. Biz normalde neyi öğrenmiştik? Filio'daki o gidiyor, i oluyor. Yani iki tane i olmasını bekliyoruz. Hayır, iki tane sesli harf yan yana gelmiyor arkadaşlar. Ve figli. Figli gibi bu G ve L harfini daha böyle genizden çıkartıyorsunuz. Yani burada şunu söyleyebiliriz. İo ile bitenler son harfi i olabilir.
Olabilir. Lütfen hani bütün kural bu demeyelim. Çünkü şöyle de bir mantık var. Mesela gene io ile biten başka bir örnek vereyim. İtalyanca amca ya da dayı anlamına gelen, yani ailedeki erkek bir figürü anlatmak için e, zio mesela kullanılır. Bu, bu zio'nun zia'sı da kullanılır. O da daha çok ailedeki kadınları anlatmak için. Bu arada hani amca, dayı gibi özel bir anlatım yok İtalyanca'da. Zio dediğinizde yani karşıdaki kişiye hitap edersiniz ve Z ile başladığı için de lo artikelini alır arkadaşlar. Lo zio. Şimdi biz neyi öğrendik? O ile bittiği için efendim sadece i de olabilir ve de hani bir tanesi düşmesi gerekiyor. O zaman bu sadece z mi olacak? Hayır. O ile bitmesine rağmen iki tane i de alabilir. Yani z. Z başına da i gelecek. Amcalar, dayılar anlamına geliyor İtalyanca'da. Hemen onu da başına arkadaşlar. Yani iki tane i ile bitebildiğini yazmak isterim. Tabii ki bu kendi içinde nevi şahsına münhasır bir istisnai kural. Şimdi aralarda bir geçiş yapacağım. O yüzden e, burayı şöyle bir böleyim bizim kullanımımıza. Devam ediyorum. Mesela İtalyanca olup son harfi Ceyhan Ordu ile bitenler. Şu şekilde bitiyoruz arkadaşlar. Ceyhan Ordu. Bu da karışmasın. Bugün fazlasıyla yazım hatası yapıyorum. Anladığım kadarıyla biraz e, yavaşlamışım yazarken grafik tablet kullanarak. Mesela sonu e, C O ile biten, biz bunu Ko olarak seslendiriyorduk arkadaşlar. Mesela İtalyanca aşçı demek. Hop gel bakayım geriye. Ne demiştik? Beyaz renkli tebeşirimizi kullanmayı unutmuşuz. Cuoco yazmaya çalışıyorum arkadaşlar deminden beri. Cuoco. Cuoco aşçı demek ve başına arkadaşlar il artikelini alacak tekil isimlerle bittiği için. Cuoco. Peki biz bunun çoğulunu nasıl gördük? Buradaki O gelecek, I gelecek. Hayır. Bazı özel istisnai durumlar var. Özellikle Ceyhan ve Ordu ile biten harfler varsa bu arkadaşın çoğulu şu şekilde olabilir arkadaşlar. Yani e, cuochi, cuoco, cuochi. Bu nasıl peki başına da i olacak tabii. Siz nasıl bunu ayırt edebilirsiniz? Burada arkadaşlar sintaksına ya da seslendirilmesine bakın lütfen. Seslendirilmesi esnasında da e, biz neyi görmüştük? O i'ye dönüşmesi lazım. Cuoco, cuochi olacak. Cuochi de nasıl oluyordu? H harfi alıyordu araya ve bu şekilde aslında biz de İtalyanca'da çoğullarını yapıyorduk. Yani Ceyhan ve Ordu'yla bitenler Ceyhan, Hatay ve Ordu'ya, düzeltiyorum İz, İzmir'e örneğin geçebilirler. Misal son harfi Giresun Ordu olsun arkadaşlar.
Giresun, Ordu ile bitenler ne şekilde biz bir örnek verebiliriz? Mesela otel diyelim arkadaşlar. L'albergo. L'albergo. Hop, albergo yazdım. İtalyanca'da sesli harf ile başlayan bir isim varsa önündeki artikel iki tane sesli harfin yan yana gelmemesi için düşer arkadaşlar ya da bir şekilde birleştirilir. Yani sesli harfle başlayan isimler genellikle başındaki artikeli ne olursa olsun L apostrofla gösterilirler ve hani sizden onun cinsiyetini bilmeniz beklenir. Albero'nun da, yani düzeltiyorum, Albergo'nun da, Albero ağaç, onunla karıştırmayın lütfen. Peki bunun çoğulunda ne diyeceksiniz? Alberghi. Alberghi. Burada gene bir Hatay geldi arkadaşlar. Giresun ve Ordu, Ceyhan ve Ordu ile biten isimlerde özel istisnai durumlar olabilir. Onlardan dolayı yapmanızı rica ettiğim nokta bazı H harfiyle buradaki yumuşamaların ya da sertleşmelerin yapıldığını tahmin etmeniz. Şimdi bu birinci konuydu. Yani Hatay gelebilir. Bir de gelmeyebilir. Böyle bir senaryoda nasıl olacak? Bunu da şöyle bir tıp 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 çizelim ve de onu da bir sizlerle birlikte yazmak isterim. Misal arkadaşlar doktor, um, medico, medico. Şimdi um, medico'nun son harfi arkadaşlar Ceyhan ve Ordu. Yani şunu diyorum. Ceyhan ve Ordu ile biten isimler kendi içinde özel istisnai durumlara tabi olabilirlerdi. Medico da eril bir isim olduğu için il medico. Eğer Floransa'ya gelmişseniz Medici ailesini duymuşsunuzdur. Medici ailesinin kökeninde de doktorlardan geldiği düşünülüyor. O yüzden de ismi Medici. Biz de burada söylenişini Medici olarak yazacağım arkadaşlar. Medici, doktorlar, I Medici. Ha, bu arada e, buradaki Alber, Alberghi'nin artikelini unutmuşum arkadaşlar. Artikeli de li. Li alberghi. Çünkü L apostrofun çoğulu li olarak karşımıza geliyor. Bunları zaten önceki derslerimde hatırlarsınız. Bu konuyla ilgili ayrıyeten de bir ders yapacağım. Yani harfi tarif ya da İtalyanca artikellerle alakalı oradan da ayrıca takip edebilirsiniz. Yani bir kurala dökmemiz gerekirse bu kural, mantık, bunları hani doğru telaffuz etmeye çalışıyorum. Zihninizde olumsuz kodları varsa onları çağrıştırmaması için Ceyhan ve Ordu ile bitenler Hatay'ı da alabilir, almayabilir. Aldığı zaman farklı, almadığı zaman farklı oluyor. Zaten bunların tekilleri ve çoğulları da kendi içinde ayrılıyordu. Hatırlarsınız. Şimdi son ifadeye gidelim. Mesela arkadaşlar psicologo.
Psikologo. Kologo. Doğru yazdım değil mi? Ben de şöyle bir kontrol edeyim. Evet. Psikologo. Yalnız bu ayrı değil. Tabii ki ayrı değil. Birleşik. Ben yazarken biraz duraksadığım için ayrı gibi oldu. Hatta direkt başını artikelle yazayım arkadaşlar. P S ile başladığı için lo artikelini alacak. Psikologo. Psikologo. Kendi içinde psikologonun nasıl bir mantığı var? Biz dedik ki biraz önceki, biz daha önce görmüştük. G ve O ile bitenler kendi içinde Hatay alabiliyordu. H harfini araya alabiliyorlardı ve o şekilde olabiliyordu. Burada diyeceğiz ki almayabilir. Almayabilir ve G, e, Giresun ve İzmir seslerini de verebilir. Yani o şekilde yazılabilir. Onu da nasıl bir örnekle anlatabiliriz? Psikoloji. Şurada O eksik galiba. Yanlış görmediysem. Hop. Seni komple siliyorum ben. En baştan yazayım. Psikoloji. Psikoloji. Lo'nun da arkadaşlar çoğulu li olacak. Aynı yukarıda olduğu gibi. Yani İtalyanca'da aslında belli başlı temel kalıplar var. Onları bildikçe daha da iyi olacak. Daha da sizin için eğlenceli olacak buradaki tanımlar. Şimdi bu derste neleri görmeye çalıştık? Şöyle bir toparlamak isterim. Çoğul olunca değişmeyen isimlere baktık ve burada da üç ana bölüm ayırdık. Birincisi dedi ki genellikle yabancı kökenli olup sessiz harfle bitenler. İl film, iyi film, il bar, iyi bar gibi arkadaşlar. Tek heceliler. Tek hecelilerde ilk örneğimiz tanrı ya da kral anlamına gelen R, I, R ya da I, R idi. Kısaltılmış isimlerde de normalde uzun fotoğrafiya örneğin. Diyoruz ki fotoğrafiya la olması lazım çünkü dişil bir isim ama biz o grafiği attığımız için sadece foto oluyor, la foto oluyor, çoğu da le foto. Peki kendi içinde eril isimlerde özel durumlar olabilir mi? Evet, olabilir. Mesela I O ile bitenler I de olabilir, I I de olabilir. Figlio, figli, erkek çocuk, erkek çocuklar, amca, amcalar gibi kendi içinde anlamı var. Ko ile bitenler arkadaşlar ve Ceyhan'la Ordu ile bitenler. Çünkü telaffuzunu hani iki türlü de yapmaya çalışıyorum ki aklınızda olsun diye. Cuoco, cuochi de olabilir. Aşçı, aşçılar. Albergo, alberghi de olabilir kendi içinde. Aynı zamanda bu iki son harfe sahip olanlar ko ve arkadaşlar go kendi içinde sadece i'ye de sahip olabilirler. Çoğunda mesela medici ve psikoloji gibi. Umarım faydalı olmuştur.
Bunların içinde bir de şunu söyleyebilirim. Bunlarla sonlanan pek çok kural dışı isim de var. Neyse onları bir sonraki derste belki birkaç tane böyle örnek veririm. Onlarla devam ederiz. Hani dişillere de bakacağız. Dişil isimlerdeki özel durumları ve son bir konuda anlatmaya çalışacağım bu isimlerle, isimlerin çoğullarıyla ilgili. Ondan sonra artikeller, essere, avere fiiline geçmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Umarım faydalı oluyordur. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.